Ve ben de bu sirkeliyi merak ettim. Avşar firmasına yazdım. Kendileri bana sirkeli maden suyunu gönderdiler. Gelin birlikte deneyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir açalım. Valla bizim bulunduğumuz semtte pek bunlar yok arkadaşlar. Ve bunların kapakları diğerlerine nazaran yani bu şekilde açılmıyor. Normal şişe açma kapağı tarzında. Arkadaşlar sıfatı şu şekilde. Şişe bana bir şeyi hatırlattı ama yani söylemek istemiyorum. Uygun değil topluluk kurallarımıza. Umarım tadı da ona benzemiyordur. Bir de tadına bakalım. Gerçekten sirke tadı mı var? Hani dedim ya bir arkadaşa çok benziyor. <laughs> Tadı da bu kadar benzemez. Tadını nasıl benzettiniz lan? Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok iyiymiş ya. Harbi çok iyiymiş. Bak ben bu sirkeliği neden önceden keşfetmedim bilmiyorum ama keşke en erken keşfetseydim ya bunu. Abi çok güzelmiş. Benim hoşuma gitti şahsen. Çok tatlılık bir oranı yok. İbarede de şeftali ve kara mürver de varmış diyor. Ve şeftali tadı da geliyor. Hafiften böyle geliyor. Ama böyle çok tatlı değil. Tam böyle dozunda geliyor. Sirke kokusu. Yani sirke sadece kokudan ibaret. Hani tat olarak sirkemsi bir tat yok. Bu ürün premium olarak geçiyor. Eğer siz bu ürünü almak istiyorsanız genellikle zengin marketlerde bulursunuz. Çünkü gerçekten benim burada bulamadım ve bulamadığım için Avşar firması sağ olsun bana temin etti. Bu kadar beğeneceğimi hiç tahmin etmedim. Avşar firmasına da buradan sesleniyorum. Reis bunu direkt bütün marketlere sun abi. Çünkü bu tutar. Bak bu öyle böyle. Ya şu kapağı değişti fark etmez. Premium da kaldı. Sadece bunu rafa koy abi. Bak çok alıcısı olur. Peki sana soruyorum güzel kardeşim. Avşar'ın hangi sodasını deneyeyim? Yorumlarda yaz.